Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızda bulunmaktayız. Bugün sizlere nasıl Instagram'da şifremi unuttum, yeni şifre alırım onu göstereceğim. Ama öncelik aşağıda bakın resmimiz gözüken yere tıklıyoruz. Aşağıda sağda tıklıyoruz arkadaşlar. Yukarıda sağda arkadaşlar üç tane çizgi var. Ona tıklıyoruz. En altta ayarlar var. Bakın burada ayarlar var. Ayarlara tıklıyoruz. En En üstten dördüncüde güvenlik yazıyor. Güvenlik olan yere tıklıyoruz. Şifre oluştur. Şifre tıklıyoruz. Tamam arkadaşlar. Buradan şifremizi yapıyoruz. iki dakika videoyu durdurup şifremi yapacağım arkadaşlar. Özel güvenlik. Yaptık arkadaşlar. Şifreyi hatırlatmayacağım ben. Öylesine fakir hesap açtım ya da hatırlat kalsın. Oluştur. Durun arkadaşlar. Şifreyi galiba az yaptım. iki dakika. Bekle. Şimdi deneyeceğim arkadaşlar. Şifre oluşturuldu arkadaşlar. Böyle siz de kolay yapabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.